Evet arkadaşlar, bugün bunu yaptık. Gördüğünüz gibi Toca Boca kitabı. Şöyle önceden bir göstereyim. Böyle. Aslında bir önceki videomuzda da bu Toca Boca karakterini yapmıştık. Hamile böyle bebeği. Şöyle çok şık. Şimdi bunu açıyoruz. Buradaki bebeğimize şöyle, burada da yüzler var.
Çok güzel.
Şöyle koyalım. Bu yüzü alalım. Ay, bant kaldı. Hmm. Şapşal bant. Şöyle şu tarafına doğru yapıştıralım. Şimdi şöyle koyalım.
Şimdi kıyafet seçelim. Tamam.
Şimdi
Ha, saç seçecekmişiz.
saç seçeceğiz. Şöyle saçlar. Şöyle koyalım. Şimdi diğer taraftaki seçenekleri göstereceğim. Şöyle burada da mavi saç. Şöyle saçlar var. Bunu gördünüz. O çıkmıyor. Şimdi bu saçımızı bu bebeğimize yerleştireceğiz. Geçiremedim. Aniş.
Efendim.
Bu nasıl bir saç ya? Tam geçmiyor bu. Anne bu tam geçmiyor bant yüzünden.
Bakayım.
Tam burada.
Kaldır bantı. Hı. Yok, o dursun bant orada.
Bant. Başardık arkadaşlar. Videoyu kapattık. Şimdi diğer seçeneğimize geçiyoruz. Burada kıyafet seçeceğiz arkadaşlar. Şunu alalım. Şöyle giydirelim.
Ay, çok güzel oldu. Ayakkabı.
Ayakkabı olarak da bunları seçiyorum. Ay, bunun yapışkanı burada kalmış ya. Arkasını görebilirsiniz. Bir şey olmaz.
Koyuldu. Diğer seçeneğimize geçiyoruz. Burada da bunlardan seç. Hmm. Arkadaşlar siz olsanız çilekli tokalar mı yoksa hangi seçeneği seçerdiniz? Ben hmm,
Ben olsam gözlükle mor bandanayı seçerdim.
ben olsam bunları şöyle takarım. Bir de şöyle şapkayı takarım. Ay. Şöyle yapıştırırım. Gözüme de şöyle bir de gözlük takarım.
Bakalım. Vay. Çok güzel oldu.
Mor kız.
Bitti.
Bu da burada bitti. Ama videoyu kapatma. Hem şöyle çıkartırken de gösterelim.
Hı.
Bu diğer tarafa bakıyor. Bu da diğer tarafa. Gözlüğümüzü de çıkartıyoruz. Gözlük buradaydı galiba. Oraya koyalım, neyse bir şey olmaz. Şimdi üstümüzü şöyle koyalım. Anne daha bir sürü kıyafetleri giydirme. Diğer kıyafetleri de giydirelim mi?
Giydirelim. Başka bir saç deneyelim.
Aa, burada kaldı yüzü. Aldım tabii. Keltoş oldu bakın. <laughs> Çok güzel bir keltoş oldun sen. Mükemmel bir keltoş oldun. Şöyle. Saçımızı buraya koyalım. Diğer tarafa gidip yüzümüzü koyalım. Şimdi hangi yüzü seçelim arkadaşlar?
Hangisi olsun?
Bu sefer de bu olsun. Şöyle dümdüz ilerleyeceğiz. Şimdi de şunu yapıp koyalım. Ay yanlış yapıştırdım. Şöyle elime alıp. Şöyle.
Oldu.
Olmadı. Olmadı olmadı gözükmüyor. Hı, şimdi oldu. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Biliyorsunuz nereye gittiğimizi. Bunu alıyoruz bu sefer. Durun bakalım. Tamam. Bu iyi. Alalım şöyle.
Ay, çok güzel oldu bu. Buna bayıldım.
Anne bak, uçlarında bant olmayınca kolay gene geçiyor.
Evet. Ötekileri de bantsız yaparız bir dahakine. Çok güzel oldu.
Hı hı. Şimdi geçiyoruz. Bunu alacağım.
Ve giydireceğim. Ayakkabı almıyorum. Zaten ayakları gözükmüyor. Ben buradan en çok bu patçanı alıp şöyle takardım.
Bence de o olsun. Çok güzel oldu.
Şimdi tokayı şöyle bakın.
Çok tatlı oldu.
Şimdi bunu çıkartacağım. Saç kıyafeti çıkartacağım. Diğer tarafa geçeceğim. Saçı alacağım. Ay. Şuradaydı. Şimdi yüzü çıkartacağım. Şimdi bu yüzü alacağım. Şöyle dümdüz şöyle aşağı doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden şöyle yüzü ters yapıştırdım.
Yo, oldu, ters değil. Oldu.
Şimdi gidiyoruz. Gökyüzüne uçmaya gidiyoruz. Şimdi bu saçı alacağım.
Ay, bu saç çok güzel.
Evet.
Onu da içine takacaksın. Bantlı değil o, takmalı.
Evet.
Ay, mükemmel.
Ana uyuyan prenses var ya, ona benzedi.
Evet, uyuyan güzel olsun bunun adı.
Uyuyan güzelin saçına benziyor. Kıyafetlere geldik. Bunu alıyorum. Bismillah. Makine çalıştı. Ay.
Ayakkabıları.
Bu olacak. Gidiyoruz. Geldik buraya. Bunları seçtim. Bunlar buraya yok gelecek. Şöyle yapalım. Böyle. Onu da öyle dursun. Şimdi de bunu koyduk.
Tamam, bu kadar yeter bence.
Hayır anne, hepsini koymalı yapacağız. Bu kadar olmasın. Hoşça kalın arkadaşlar.